Ya bunu da bir türlü geçemedim. Çok zormuş. Kolayı bitirdim, ortayı bitirdim, sonra geçtim. Zordan sonra imkansız var. Zoru geçemedim ki imkansıza geçeyim.
Abla, abla.
Efendim kardeşim.
Benim okulumda bir tane gösteri var. Bale gösterisi. Ballerina Cappuccino'yu çağıralım, bize jimnastik öğretsin.
Kardeşim annem kızar ama Tung Tung Sahur'u çağırdık. Öbür arkadaşlarımızı da çağırdık. Annem bu sefer bizi yakalarsa çok kötü yapabilir.
Bir şey olmaz abla. Bale yapalım. Ondan dizi yaparız.
İyi peki tamam ararız. Tamam arayalım.
Hadi ara.
Aradım.
Geliyorlar mı?
Bir dakika meşgul çalıyor. Hah, Ballerina Cappuccino nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de Ballerina Cappuccino. Senden bir tane ricam olacak da.
Neymiş söyle bakalım.
Kardeşimin bir tane gösterisi varmış da bale gösterisiymiş. Onun için bize gelip bale yapmayı öğretir misin?
Tabii ki de kızlar, hemen geliyorum.
Tamamdır, bay bay.
Bay bay.
Kardeşim Ballerina Cappuccino geliyormuş. O sana çok güzel bale öğretir bence.
Bence de abla.
Her an kapı çalabilir. Ama annemden gizli. Hiç ağzından çıkarma. Ağzından çıkmasın, tamam mı?
Abla.
Efendim.
Belki de Tun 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 Sahur gibi onun da sihirli güçleri vardır. O da ışınlanabilir. He?
Pek bilmiyorum. Çünkü çok da gelmedi bizim evimize.
Evet.
Kimle konuşuyor bu kızlar ya? Bahar Banu'yla kimle konuşuyorsunuz?
Bay bay.
Ballerina Cappuccino falan mı dediniz? Ben mi yanlış duydum?
Yo, anne o ne isim? Nasıl bir isim o?
Nasıl bir isim mi? Daha önce sanki çağırmadınız yani.
Şaka şaka yap.
Beni mi kandırmaya çalışıyorsunuz?
Ama anne ben şu an oyun oynuyordum. Tabletin şarjı bitti daha demin.
Ama sanki biriyle konuştunuz gibi geldi
Anne.
Anne. Anne hayır, sadece hani sen oyun oynuyordum ya ben.
bana ya.
Sen birisiyle yayınlamıştın ya konuşmam için.
Oyun. Evet.
O kişiyle konuşuyordum arkadaşım.
İyi ya, bak benden gizli hiçbir şey yapmıyorsunuz, tamam mı?
Anne biz senden gizli ne yaptık ki?
Anne, hani o sesleri duydun ya.
Tamam iyi. Efendim kızım. Evet.
Biz ablamla oyun oynuyorduk. Ablam balerina cappuccino oluyordu. Ben de Bahar oluyordum.
Allah'ım, rolleri mi değiştirdiniz gene?
Evet.
İyi tamam, bana bakın, ben şimdi yukarı çıkıyorum. Biraz işlerimi yapacağım. Size sakın benden gizli bir şeyler yapmıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Tamam anlaştık.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Bay bay.
Bay bay.
Oh sonunda annemi atlattık. Kardeşim sen niye ben bir an şey diyorum, sen bir an şunu şunu diyorsun. Anlamadım ki, annemin kafası karışmış olabilir ya.
Gerçekten de.
Neredeyse annem Ballerina Cappuccino'yu çağırdığımızı anlayacaktı. <gasps> Ballerina Cappuccino gelmiş, hemen yanına gidelim.
Evet.
Ballerina Cappuccino, sana bir şey demek istiyorum ama sakın beni yanlış anlama.
Ne diyeceksin? Söyle bakalım Bahar'cığım.
Sen sanki birazcık küçülmüş müsün? Süt içmeyi bıraktın sanki.
Hayır tabii ki de birazdan kocaman olacağım.
Galiba
Göreceksiniz siz. Benim hiç bu kadar büyük olduğumu daha önce görmemiştiniz çünkü.
Görmedik.
kahve içiyorsun tek.
Hayır, kahveyi içiyorum ama sütlü içiyorum. Benim adım Cappuccino Ballerino olduğu için sütlü cappuccino içiyorum ben. Ay iyice küçüldüm ya. Sütü çok azalttım bu aralar. Ay en iyisi birazcık süt içeyim de kocaman olayım sizin kadar, değil mi? Hadi bakalım kızlar, artık bale yapma zamanı. Banu Alya'cığım bak beni iyice izle. Nasıl hareket ediyorsam sen de öyle hareket et. Bu arada elbiselerinize bayıldım.
Çok teşekkür ederim. Senin de kafan çok güzel. Her yerin daha da güzel senin.
Ay işte sizi bu yüzden seviyorum ya.
Ballerina Cappuccino sana bir şey diyebilir miyim?
Söyle bakalım Banu Alya'cığım.
Galiba sen kafandaki şeyi boşaltıyorsun, süt doyuyorsun, içiyorsun.
Evet bakın şimdi o sütü içtikçe ben nasıl büyüyorum. Bakın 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 nasıl büyüdüm, gördünüz mü?
Oo!
İşte bu kadar büyüdüm. Bakın süt içmeyince de ne oluyor biliyor musunuz? Bakın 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 minicik oldum. Gördünüz mü? Eğer siz de süt içmezseniz, annenizin verdiği sağlıklı şeyleri yemezseniz siz de küçücük kalabilirsiniz.
Ballerina Cappuccino, hani sen çok küçüldün ya şu an.
Evet.
İşte dikkat et de ayağımı da sana basmayalım.
Ay sakın öyle bir şey yapmayın o zaman. O sütü içtim şimdi yine kocaman oluyorum. Bakın sizden bile büyük oldum. Çekilin bakayım kenara. Sizi ezmeyeyim. Aa, Banu Alya çok korktu. Tamam yine tekrar küçülüyorum. Bak Banu Alya'cığım çok küçüldüm. Hadi bakalım Banu Alya. Dans etme zamanı hadi.
Senin üstüne basacağım.
Hayır sakın basma. O kadar küçük değilim Banu Alya'cığım. Neredeyse seninle aynı boyuttayım. Ama istersem kocaman olabilirim.
Ol, ol, al, al, al.
Tamam o zaman büyüyorum. Hazır mısınız? İşte kocaman oldum. Gördünüz mü?
Orta ol, orta ol.
Tamam tekrar küçüldüm. Tamam hadi şimdi dansımızı edelim.
Orta.
Sonra ben tekrardan gitmeden önce kocaman olacağım. Bu arada fazla ses yapmayın. Biliyorum ki anneniz benim buraya gelmemi istemiyor. O yüzden sessiz sessiz oynayın.
Evet.
Hadi bakalım dans edin. Hadi kızlar. En güzel dansı kim edecek acaba?
Sen bana bale öğretecektin.
Öğretiyorum işte bak. Böyle yapacaksın ayaklarını bak. İşte tam da benim gibi yapacaksın Banu Alya'cığım hadi. Bahar'la Banu Alya ne yaptı acaba? Bir dans etme sesi falan geliyor sanki. Gideyim de bakayım şunlara.
Eyvah, annem geliyor. Ballerina Cappuccino, sen gitmen lazım. Çünkü annem geliyor. Seni burada döverse çok kızar.
Balerina, evet Banu Alya'nın söyledikleri doğru.
Hani senin sihirli güçlerin var ya, hemen büyük ya da bir yere saklan hadi.
Ama ben iyice büyüdüm kızlar, baksanıza sütü çok içtiğim için. O zaman buradan ışınlanıyorum.
Tamam. Ha, sonunda Ballerina Cappuccino gitti. Yoksa annem hemen gelip anlayacaktı Ballerina Cappuccino'yu çağırdığımızı.
Evet abla.
Allah Allah ya. Nereden geliyor bu sesler? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Gösterim vardı da gösterimi yapıyordum.
Senin ne gösterin vardı okulda?
Bale.
Bale.
Bale vardı. Ve ben az önce sanki balerina Cappuccino'nun buraya geldiğini falan duydum.
Ne alaka anne, saçmalama.
Anne.
Yoksa balerina Cappuccino'yu buraya mı çağırdınız benden gizli?
Aynen evet anne, evet çağırdık evet ya.
Nerede? Söyleyin bakayım, arayıp bulacağım onu. Nerede o? Balerina Cappuccino nereye gitti?
Ara ara. Anne yalan yapıyorsun. Tabii ki de.
Beni kandırmıyorsunuz o zaman, değil mi?
Herhalde ya.
İnanmıyorum size, yine de bir bakacağım şuralara. Saklanmış olabilir mi o balerina Cappuccino? Zaten süt içmeyince minicik oluyordu. Minicik olduysa bulamam. Yani neredeyse şunun içine girmiş bile olabilir. Dur şunun içine bir bakayım.
Hangisine?
Şunun içine mi girdi yoksa? Açın bakayım şunu.
Abartma anne, o kadar küçük değil.
Aç. Anneciğim süt içmeyince minicik kalıyor ya.
Anne o böyle kalıyor sadece.
İçinde yokmuş. Olsun, onun içine de girebilir. O saklanır.
Anne bunu içime de silebilir. Al işte.
Benimle dalga geçmeyin. Siz nasıl gösteri yapacaksınız? Hazırlandınız mı? Bana da bir gösterin bakalım.
Şöyle sana yapalım mı?
Yapın bakalım.
Hayır öyle değil abla, sen yanlış bilmişsin. Değil.
İyi de nasıl bale bu? Bale böyle mi olur ya? Benim bildiğim bale daha farklı.
Hayır bana öyle değil.
Nasıl? Banu Alya başka gösteriye mi hazırlanıyor? Beni mi kandırıyorsunuz?
Böyle.
Böyle.
Böyle mi başlıyor? Ya bir de bir şey söyleyeceğim size. Bazı arkadaşlarımız vardı, bize yorumlarda yazmıştı. Onların isimlerini söyleyelim mi?
Aa evet. Evet.
Evet.
Kimdi onlar? Hemen okuyalım. Herkes birer tane isim okusun, tamam mı?
Anne Banu Alya'da bir tane arkadaşı varmış. Söyle bakalım.
Alparslan hep bizim videolarımızı izliyormuş.
Evet, Banu Alya'nın sınıfında Alparslan bizi izliyormuş. Ona buradan sevgiler yolluyoruz. Söyle bakalım Bahar'cığım, senin de bir arkadaşın vardı.
Evet Ebrar.
Evet, beraber oyun oynamıştınız. Buradan Ebrar'a da selamlar söylüyoruz. Şimdi diğer arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağız. Eylül ve Ayşe Instagram'dan yazmıştı. Bu kardeşler bizi çok seviyormuş.
Evet.
Onlara buradan öpücükler, selamlar yolluyoruz. Amine Duru yazmış bize. O da bizim videolarımızı çok seviyormuş. Biz de seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Sümeyye ve Ali, iki kardeş bunlar. Onlara da buradan selamlar yolluyoruz. Lale, Elisa, Tuana ve Nehir. Bütün arkadaşlarımız, hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Arkadaşlar görüşmek üzere efendim.
Anne, Nehir'le biz parkta oynuyorduk.
Evet Nehir, ama o Nehir başka Nehir anneciğim. O sizin arkadaşınız olan Nehir. Gerçi bu da arkadaşınız olan Nehir ama bunu daha önce görmediniz herhalde. Çünkü yorum yazmış. Evet. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Bahar, Banu Alya, ben şimdi çıkış işlemlerini halledeceğim. Herhalde bu havadan sonra çıkacağız artık buradan. Bir yere kaybolmuyorsunuz, tamam mı? Babanız da yok burada. Duydunuz mu beni? Tamam mı Banu Alya? Sakın bir yere kaybolmayın, ben şimdi geleceğim anneciğim. Ay neredendi ya? Bu işlemleri nereden ben bitirecektim? Ay burası neresi ya? Ne kadar karışık bir hastane burası da.
Ha, şu taraf mıydı? Bakayım. İyi, burada da kimse yok. Ay ben yanlış geldim herhalde ya. Nerede ben yaptım? Bahar'la Banu Alya nerede? İyi de burada olmaları lazımdı. Allah Allah, dışarı falan mı çıktılar, ben bakayım. Bahar, Banu Alya. Allah'ım yarabbim, kesin dışarı çıktı bu kızlar. Nerede bu kızlar ya? Nasıl bulacağım şimdi? Kim bilir nereye gittiler? Uf, Allah'ım yarabbim, kapı da kapandı. Bahar, Banu Alya neredesiniz ya? Tekrar içeri gireyim ben. Acaba başka bir yerde olup başka sedyedeler mi? Burada mavi sedyeler var ya. Of, diğer kırmızı tarafta da yoklardı. Burada kimse de yok. Kime soracağım ben şimdi ya? Nerede bu çocuklar? Şuradan mı çıktılar yoksa, bir de şu tarafa bakayım. Bahar, Banu Alya. Hayır, burada da kimse yok ya. Allah'ım yarabbim, bu taraflarda mı acaba Bahar, Banu Alya? Allah'ım yarabbim, burada çıkış yok herhalde. Ya nerede bunlar ya? Hii, hastanede kaybettim çocukları. Bahar, Banu Alya. Uf, neredesiniz çocuklar? Bir de bu tarafta bir çıkış var ya. Allah'ım buralarda mı yoksa? Hiçbir yerde gözükmüyorlar. Gökhan da yok. Gökhan'a ne diyeceğim ben şimdi ya? Şurada. Buraya girmiş olamazlar herhalde. Burası kilitli gibi. Bahar, Banu Alya. Kızım neredesiniz? Bu taraflar personel geçiş yasak diyor. Nerede acaba bunlar ya? Allah'ım yarabbim, nerede bulacağım ben şimdi bunları? Bahar, Banu Alya. Heh, Gökhan, neredesin?
Ne yaptınız? Buradayız.
Ya çocukları sen mi aldın çıkarttın? Sabahtan beri çocukları arıyorum ya.
He? Biz de seni arıyoruz. Sen neredesin?
Ben oradaydım, çıkış işlemlerini hallettim.
Tamam, iyiler biraz. Ben çıkardım bunları.
İyi misiniz birazcık? Gökhan aklım çıktı. Sabahtan beri sizi arıyorum ya.
Bir şey olmaz ya. Niye aradın bilsen?
Bahar, anneciğim ben size bensiz çıkmayın demedim mi? Orada sizi arıyorum.
Bir babamla geldi.
Baban da geldi, babanızla niye demediniz annemiz bizi bekledi, bekleyin dedi diye.
Unuttuk.
İyi tamam neyse, hadi bir daha doktora görüneceğiz şimdi. Doktora geçelim. Baksın bakalım, belki bir daha serum falan yazacak Bahar'a. Bahar, anneciğim iğne vurulacakmış sana.
Anne hem serum hem iğne ya.
Gel. Serum değil anneciğim, serum vermediler, iğne verdiler sadece, iğne yapılacak.
Bir kere iğne de vuru, iğne de serum da ya.
Ağlamak yok. Ama hava verdiler, bir de iğne verdiler. Şimdi iğne yapılacak sana. Ama iğne geçirecek herhalde.
Ben de verdim.
Evet, Banu Alya'ya bir şey vermediler. Banu Ali sen yırttın bugün yine. İğneni vurulacağız. Sonra sen bir şeyler yiyeceksin. Eğer kusmazsan eve gideceğiz.
Biz burada iğne vurulmadık mı?
Hayır, orada kan aldılar. Kanına baktılar. Şimdi iğne vurulacağız. Tamam mı?
Yok.
Anneciğim hemşire odası neredeyse orada vurulacakmışız. Nerede bu hemşire odası? Hadi bulalım. Gelin. Bahar lütfen çok ağlama, tamam, acıyacak birazcık ama olsun, tamam.
Hayır.
Ama yapacak bir şeyimiz yok. Banu Alya sen içeri girme, tamam mı, ablana iğne vurulurken. Sen dışarıda bekle, biz vurdurup gelelim hemen.
Ama anne hem serum hem Ya.
İşte. Ama ne yapalım anneciğim, çok hastaymışsın demek ki. Anneciğim bu kadar ağlamaya değer mi? Tamam yaptık bitti iğneyi. Hadi gidelim mi? Çok mu acıyor? Gel. Tamam gel. İndirelim mi aşağı? Gel. Tamam gel. Tamam. İnebilir misin? Yürüyebilecek misin? Tamam gel. Gel. Kızım iyileşecek birazdan benim. Gel anneciğim hadi gel. Çok mu yaktı anneciğim ya? Tamam şimdi şey yapalım mı? Sen şey istiyordun ya hani böyle biz para atıyorduk oradan abur cubur düşüyordu. Oraya gidelim mi? Oradan abur cubur alalım mı? Tamam onlardan alınca geçer belki. Ama şimdi yemek yemek yok tamam mı? Bir saat bir şey yemeyecekmişiz. Anlaştık mı? Bahar anneciğim yine buraya geldik ama bunlar genelde bozuk oluyor bak.
Ben yapacağım.
At bakalım dur nereden atılıyormuş kağıt para? Şuradan herhalde buradan.
Benim boyum yetmiyor ki oraya.
Bunu atacağız ama bozuk para girişi var mı? Anneciğim ama bozuk para girişi yokmuş ki.
Ay var.
O zaman
Ama 5 liraya bir şey yok ki. Bak bakayım 5 liraya hiçbir şey var mı? Pahalı bunlar. Anneciğim nakit para getirmedim ki yanımda. Kart geçerli mi acaba? Aa kart da geçermiş. Kartla mı alsak? Ama kart da babanda kaldı. Anneciğim ya. Neyse hadi çıkalım o zaman. Babandan para isteyelim. Anneciğim kart babanda tamam dışarı çıkalım o zaman. Çantamı alayım babanızdan. Tekrar gelelim o zaman alalım olur mu? Hadi gelin. Hadi. Montlarınızı da giyin şimdi dışarı çıkacağız. Yürüyün bakalım hadi.